İyi günler değerli gündem okuyucuları. Bu haftaki konuğumuz Ketenli e, Dernek Başkanı Mehmet Kacaroğlu. Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba Enver abi.
Okuyucularımız biraz sizi tanıyabilir mi?
Tabii ki e, Mehmet Kacaroğlu, e, Seydişehir'de doğduk, büyüdük e, Enver abi. E, ilk öğretim, orta öğretim ve lisemi Seydişehir'de tamamladım. Evliyim, e, iki kız evlat babasıyız. E, üniversite mezunuyuz. Üniversitemizi e, sonradan okuduk. Tabii e, zamanla Seydişehir'deki işte ekonomik şartlar olsun, e, bazı durumlar olsun, e, Seydişehir'den çıkmamızı gerektirdi. iki bin on iki yılında Seydişehir'den Konya'ya göç ettik ailemizle birlikte. Yaklaşık e, on yıla yakındır Konya'dayız. Konya'da ikamet ediyorum. Tabii e, Konya'da belli bir süre e, bazı kurumsal firmalarda e, yöneticilik yaptık. Daha sonra e, kendi hemşerimiz e, bir abimizin yanında e, pazarlama sorumlusu olarak yaklaşık beş yıldır da orada çalışıyorum. E, iki bin on sekiz yılında da Ketenli Dernek Başkanlığı nasip oldu. E, iki bin on sekiz yılından bu yana da e, Ketenli'nin Dernek Başkanlığı, Konya Dernek Başkanlığı'nı yürütüyoruz. Tabii e, Seydişehir'de de bir şubemiz var. Seydişehir'de de bir şube başkanımız var. Biz e, Konya merkezimiz Konya'da. E, ve iki bin on sekiz yılından bu yana da e, Konya'da dernek başkanlığını yürütüyoruz ama e, elhamdülillah e, Seydişehir'i gerçekten seven birisiyim. E, Seydişehir'den de bu süre zarfında hiç kopmadık. Ailemiz burada. Devamlı sık sık gelip gidiyoruz. E, siz gibi e, değerli esnaflarımız var, abilerimiz var. Devamlı istişare halindeyiz. Devamlı e, birbirimizle temas halindeyiz. Seydişehir'den de hiçbir zaman kopmadık bu sürede.
Peki biraz dernek faaliyetlerinden bahseder misiniz?
Ee, Enver abi, şimdi şöyle, e, saygımdan dolayı abi diyorum. Gerçekten e, seninle yıllardır çalışıyoruz, yıllardır tanıyoruz.
Tabii. Çok sağ olun.
E, sağ ol, dernekle hasbihal oldu olalı e, habercilik konusunda Seydişehir'de çok ciddi destekler veriyorsunuz. E, şimdi iki bin on sekiz yılında biz dernek e, başkanlığını aldığımızda e, gerçekten derneğimizin e, hani derler ya, yoktan var ettik derneğimizi. Ha, derneğimiz e, otuz yıllık geçmiş olan bir dernek. doksan dört yılında kurulmuş bir dernek. E, tabii kuruluşundan bugüne yaklaşık on bir on iki tane dernek başkanımız olmuş. E, tabii buradan sizlerin huzurunda da bu derneğin işte ayakta kalmasına, kapanmaması için elinden gelen mücadeleyi veren eski dernek başkanlarımıza, e, yöneticilerimize, e, hayırsever köylülerimize e, sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
E, tabii biz göreve geldiğimizde derneğimizin e, bir çok bir imkanı yoktu. Hatta hiçbir imkanı yoktu abi. Ama biz e, yönetim kurulundaki arkadaşlarımız da e, derneğe gönül vermiş, bize inanan hemşerilerimizle çok ciddi bir yol kat ettik. E, derneğimizin bir yeri bile yokken e, ilk işimiz bir yer ayarladık. Ondan sonra nasıl bir faaliyet yürütebiliriz diye devamlı e, hemşerilerimizle, büyüklerimizle, esnaflarımızla istişare ettik. Hem Konya'da, hem Seydişehir'de, hem Ketenli'de, hem de şehir dışındaki hemşerilerimizle. Ve e, ilk başta işte yurt içinde bir faaliyet yürüten e, bir dernek haline gelmek istedik. Tabii daha sonra e, talepler arttı, e, istekler arttı ve daha sonra da yurt dışına açıldık. E, elhamdülillah yaklaşık e, iki buçuk üç yıldır da yaklaşık altı yıl, altı yıla yakındır bu görevi üstlendik. İki buçuk üç yıla yakındır da e, hem yurt içinde hem yurt dışında e, faaliyet yürüten bir dernek haline geldik. Yani e, işte yurt içinde önce bir yurt içindeki işte ilk başta nasıl buraya kadar geldik? Şu anda elhamdülillah Seydişehir'de e, belki bugün e, Seydişehir'e bağlı e, bu şekilde ciddi anlamda faaliyet yürüten e, bir sivil toplum kuruluşuyuz. Belki birinci sıradayız, bilmiyorum e, başka var mı bu şekilde bir köy derneği. E, tabii bunu e, biz yaparken önceliğimiz şimdi bazen köylülerimizden tepki alıyoruz. İşte ya biz köy derneğiyiz diye. Ama biz hiçbir zaman küçük düşürmedik Enver abi. E, cevizin kabuğundan dışarı çıktık. E, önceliğimiz tabii Ketenli oldu, hemşerilerimiz oldu. Cevizin kabuğundan çıktık. Biz dedik ki e, Seydişehir'deki e, Ketenli olmayan hemşerilerimize de faydamız olsun. İşte festivallerimizi devam ettirdik. E, işte bir yandan festival, işte yılda bir defa festival için bir ay ciddi anlamda bir faal, e, yorgunluk olurken diğer on bir ay boyunca da e, hem yurt içinde hem yurt dışında yardım faaliyetleri yürüttük. İşte neler yaptık yurt içinde? E, yani devamlı gıda yardımı yaptık abi. Yani bu şimdi son zamanlarda ciddi bir ekonomik e, bir dar boğazın içinde vatandaşlarımız. Bunu e, hiç göz ardı etmedik ve devamlı e, hemşerilerimizin bu konuda yanında olduk. Son zamanlarda e, normalde biz e, maddi olarak yardım yapmazken son zamanlarımızda e, hemşerilerimize kira yardımında da bulunduk. Elektrik, su, doğalgaz faturalarını da ödedik. Yani bu konuda da çok yardımda bulunduk. E, bu süreçte çok e, ayağımıza çölme takmak isteyenler de oldu. Ama elhamdülillah gerçekten çok e, e, mazlumun, yetimin, öksüzün duasını aldık abi. Ben her zaman söylüyorum, e, gerçekten bu dualarla ayakta kaldık. E, yani yurt içinde bir sürü faaliyet yürüttük. Yani bunu gerçekten anlat anlat bitiremem abi. Yani Seydişehir'de misal veriyorum, bundan iki yıl önce İlçe Milli Eğitim Kaymakamlığımızla birlikte bin tane yetim öksüz öğrenci giydirdik.
E, daha sonra işte memleketimizin neresi olursa olsun bir e, işte afet oldu, yangın oldu, Ketenli Derneği oradaydı. Yani işte Manavgat'ta yangın oldu, yirmi dört saat içinde altı yedi tır e, Manavgat'a yardım gönderdik. İşte Kastamonu'da sel oldu, Kastamonu'ya koştuk. Elazığ'da deprem oldu, hemen aynı şekilde yirmi dört saat içinde Elazığ depremine koştuk. Yani tabii bunları yaptık, e, hemşerilerimiz bunları gördü ve derneğe daha fazla artık e, yardımlar gelmeye başladı. Yani dernek yavaş yavaş bu şekilde büyüdü Enver abi.
Yardım kimlerden oluşuyor en büyük yardımseverler?
Şimdi e, Enver abi şöyle, ilk başlarda tabii e, bu yardım sınırını sadece köylerimizle açtık. Şimdi Konya'da üç yüze yakın esnafımız var. E, büyüklü küçüklü. Büyük esnaflarımız da var. Aynı şekilde İstanbul'da da çok büyük esnaflarımız var. İlk başta bu esnaflarımızla bir yol kat ettik. Tabii bu esnaflarımızla yol kat ederken e, dernek yönetiminde on beş tane de dernek yönetiminde esnafımız var. Şimdi o arkadaşlarımız da yeri geldi, e, ilk fitili ateşleyen onlar oldu.
Onlar oldu.
Yani mesela işte Seydişehir'de o bin çocuğu giydireceğimizde e, ben yönetimdeki arkadaşlarla istişare yaptık. İşte sen on çocuk giydireceksin, sen yirmi çocuk giydireceksin dedik. Bu şekilde fitili ateşleyen bizim arkadaşlarımız oldu. yüz altmış tane çocuğu biz kendi aramızda giydirdik zaten. Tabii e, bu şekilde olunca arkası geliyor. Yani mesela o Seydişehir olayında, işte bu çocuk giydirme olayında inanın belki e, yarıdan fazlası yabancı dışarıdan geldi. Tabii bu ilk zamanlarda kendi köylümüzle bir yol kat ettik. Esnaflarımızla, hayırsever vatandaşlarımızla kat ettik. Ama şunu gördüm ki e, son iki üç yıldır özellikle e, Ketenlili olmayan e, kişilerden de çok ciddi yardım gelmeye başladı. Yani bunun sebebi de şu, artık Ketenli Derneği bir köy derneği değil de sanki böyle e, genel olarak ya da işte uluslararası çalışan bir dernek havasına girdi. Şimdi bunu e, vatandaşlarımız, işte e, hayırsever iş adamlarımız ya da e, esnaflarımız gördü. Tabii gördüğü zaman işte işin boyutu, rengi değişti. Tabii zamanla da şu da oldu Enver abi. E, Ketenli olmayan gönüllerimiz, gönüllü vatandaşlarımız çıkmaya başladı derneklere. Yani sahada e, aynı bizim köylüymüş gibi ya da dernekte yönetimdeymiş gibi gönüllü çalışanlar çıktı. Tabii bu Seydişehir'de dahil, Konya'da dahil. E, yani bu şekilde Allah'ım bir, hani derler ya, yürü ya kulum dedi. E, biz de derneğimizde ciddi anlamda bir yol kat etti abi.
Şimdi öğrencilere de burs verdiniz bugünlerde ve yeniden vereceksiniz herhalde önümüzdeki eğitim döneminde.
Evet. İnşallah.
Nasıl verdiniz bu bursu? Kimlere verdiniz? Nasıl verilecek tekrar?
Şimdi Enver abi ilk başladığımızda e, biz bu bursu Konya'da dediğim gibi büyük iş adamlarımız vasıtasıyla e, devreye soktuk. İşte bazı iş adamımıza dedik ki sen on çocuk okutacaksın. Bazılarına dedik ki abi sen iki çocuk okut.
Bu şekilde ilk başladığımızda iki bin on sekiz ya da on dokuz idi, tam hatırlamıyorum. on beş öğrenciyle başladık. Tabii bu süre bu sürede işte bunu nasıl arttırabiliriz diye bunun e, programını yaptık. E, şimdi öğrencilere bursumuzu e, ağırlığımız tabii önceliğimiz e, şimdi biliyorsunuz e, Seydişehir'de, Konya'da ve Ketenli'de toplamda yirmi beş bine yakın bir Ketenli nüfusu, nüfusumuz var. E, bu yüzden de ciddi de bir öğrencimiz var. Ama e, burs verirken öğrenci kriterlerini biz e, önceliğimiz gerçekten e, güzel bölümlerde okuyan, e, yani dört yıllık, iki yıllık öğrenciye şimdiye kadar kolay kolay burs vermedik abi. İşte dört yıllık tıpta okuyan, işte mühendislik okuyan, e, güzel bölümlerde, geleceği ciddi anlamda parlak olan bölümlerde e, önceliğimiz onlar oldu. Tabi bu süre zarfında e, Ketenli öğrencilerimiz ağırlıklı oldu ama dışarıdan da gerçekten ihtiyaç sahipli, işte annesi babası olmayan ya da annesi babası ayrı olan ihtiyaç sahibi öğrencilerimize de yardımcı olduk. E, tabii her sene bu sayıyı arttırarak gidiyoruz. Bunun e, bunu nasıl arttırıyorsun Mehmet dersen, e, şimdi abi biz e, malumunuz üzere Konya genelinde her kurban ciddi anlamda bir e, deri toplama organizasyonu yapıyoruz. Şimdi tabii bu deri toplama organizasyonu yaparken e, farklı eleştiriler de alıyoruz. İşte biliyorsunuz iki üç yıldır ciddi büyük festivaller yapıyoruz. Ya işte festivalde sanatçı getiriyoruz ya işte deri parasıyla mı getiriyorsunuz diyorlar. E, ama e, festivaldeki mesela sanatçılarımızı biz sponsorlarımız getiriyor abi. Konya'da dediğim gibi esnaf abilerimiz sponsor oluyor bu konuda. Mesela deri topluyoruz abi. Geçen yıl e, biz e, deri parasıyla yirmi iki tane öğrenciye burs verdik. E, sekiz ay boyunca, öğretim süresi boyunca. İnşallah bu yılda e, bu sayıyı e, otuz beş kırka çıkartmayı düşünüyoruz. E, yani bunu biz derneğimizin bütçesiyle yapıyoruz abi. E, tabii bunun haricinde de dışarıdan işte e, bazı esnaflarımız ya Mehmet iki çocuk da ben okutayım, üç çocuk da ben okutayım diyenler de oluyor. Bunlarla biz e, bazen yeri geliyor e, ki aralarında köprü oluyoruz. Bazen diyor ki ya Mehmet ben derne-, işte yıllık burs ne kadar, işte dört milyar beş milyar bir öğrenci. Ben derneğin hesabına göndereyim sen hallet diyor. Ya da bazıları diyor ki öğrenci bilgilerini ver ben takip edeyim diyor. Yani biz köprü oluyoruz bazılarına. Yani bu şekilde burs olayını yürütüyoruz abi. Ama burs olayında kesinlikle titiz davranıyoruz. E, çünkü e, bu konuda tüyü bitmemiş yetimin hakkı olduğunu düşünüyorum abi. Kesinlikle ve kesinlikle kimse kimseyi kayırmıyoruz. Kimseye torpil yapmıyoruz. Çünkü e, büyük bir e, manevi bir yük var abi üzerimizde. Yani bu, bu sorumluluğa e, birilerine faydalanmak için ya da birilerinin gözünde güzel görünmek için bu yükün altına ben ne ben ne yönetimdeki arkadaşlarımız elhamdülillah şimdiye kadar girmedik, girmeyiz daha.
Peki bir de Tarımsal Kalkınma Kooperatifi faaliyeti var.
Evet.
Buradaki çalışmalar ne aşamada şu anda, biraz bilgilendirir misin?
Vallahi abi şimdi e, ona geçmeden önce e, yurt dışı faaliyetlerine de e, kısaca bahsedeyim abi derneğimizin.
Tabii. Tabii.
Şimdi az önce dediğim gibi e, derneğimiz yurt içinde ciddi faaliyet yürüttükten sonra e, ya Mehmet işte yurt dışına da çıkmayacak mısınız diyenler olmaya başladı. E, tabii biz e, bu sese kulak verdik. E, ilk başta işte e, Suriye'ye çok ciddi anlamda, işte tampon bölge dediğimiz bölgeye çok ciddi anlamda bir yardım ulaştırdık abi.
Evet.
Yaklaşık iki buçuk yıl gibi bir sürede e, abartmıyorum yani bunu e, gazetelerde ya da haberlerde de hemşerilerimiz görmüştür. İki buçuk yıl gibi bir sürede e, otuz tıra yakın yardım gönderdik. Yani çok ciddi bir maliyet. Tabii bunu biz e, derneğin bütçesiyle yapmadık. Bir kampanya başlattık. Hemşerilerimiz bu konuda çok destek verdiler. E, abi Suriye'de bu yardım faaliyetlerini yürütürken e, şimdi benim Konya'da, Ankara'da e, özellikle AFAD'da e, sevdiğimiz, devamlı e, istişare ettiğimiz abilerimiz, müdürlerimiz var. E, işte en son işte Kurban Bayramı'nda Ankara'da bir abimiz, orada dış AFAD'ın dış işlerine bakan bir abimiz. Ya başkan seninle bu sene Afrika'ya gidelim. Yalnız sen de götüreceğim beni. Yani sen kesinlikle gitmen lazım. Sen gitmezsen ben gitmem dedi. Ee, yönetimdeki arkadaşlara teklif ettik. Ee, gitmek isteyen varsa gitsin. Biz burada burada da kurban to- derisi toplama faaliyetimiz var. Yani hem yurt içinde hem yurt dışında bir faaliyet içindeyiz devamlı. Ee, neticede kimse ya sen git dediler. Ee, Afrika'ya gittik abi. Orada yaklaşık doksan bir tane kurban kestik. Tabii bunun yanında e, yüz yirmi aileye de gıda yardım yaptık abi orada. Az önce işte röportajdan önce seninle de az kısa bir muhabbet ettik. Yani yurt dışı e, abi oraya ben her zaman söylüyorum işte soranlar da oluyor. Oraya gitmeden, görmeden işte televizyonda belgeseller gibi değil abi. Gerçekten oraya gidip görmek lazım. Oradaki yoksulluğu, fakirliği gerçekten görmek lazım abi. Yani insanların e, bir su bulmak için nasıl mücadele ettiği ya da günde bir tabak pilav üstü işte bir şeyler yemek için sabahtan akşama kadar çalıştığını e, oraya gidip e, görsek e, gerçekten memleketimizde e, ne kadar sıkıntılar olsa da e, ne kadar şükretsek de az abi. Yani yurt dışındaki faaliyetlerimiz işte e, Suriye ile başladı, Afrika ile devam etti.
Devam ediyor.
Seneye ne olur? Şu anda işte Afrika'da inşallah e, o geçen gittiğimiz bölge, kurbanda gittiğimiz bölgede orada e, Ketenli'nin ismini yaşatmak istiyoruz işin gerçeği. Orada bir e, yetim öksüz kampı diye bir kamp vardı. Orada şey öğreniyorlardı abi. Kur'an öğreniyorlardı medresede çocuklar. E, Oraya gittiğimizde, ziyarete gittiğimizde e, abi o kadar işler acısı bir durum var ki. E, su yok, elektrik yok, kalacak yer yok. Yani bir e, yüz metrekare bir depo gibi bir yer düşün. İçinde eşyalar var. E, ilk girdim içeriye, dedim ki bura depo mu? Yok başkan, burası işte altmış yetmiş kişi kalıyor burada. Yerlerde halı, halı namına bir şey yok. Sadece birkaç tane naylon hasır deriz ya. Onlardan var. Yani o kadar kötü bir durumda bir yerde abi. Gerçi her taraf öyle. Ama orada işte Kur'an öğreniyorlar, iyi şeyler öğreniyorlar diye tabii içimize biraz daha fazla oturdu. İşte inşallah şimdi oraya bir program yapacağız. Orada bir su kuyusu artı oraya bir ortak bir tuvalet tarzı bir yer yapmayı düşünüyoruz. Oraya da Ketenli'mizin ismini orada yaşatmayı düşünüyoruz. Yani e, yurt dışı ve yurt içindeki faaliyetlerimiz inşallah abi e, devam edecek. Talep talebe göre e, devam edecek. Yurt dışında biz e, geçen senede Somali'deydik kurban organizasyonunda. E, bu sene Afrika'ya bizzat kendimiz gittik. Burkina Faso'daydım. E, yani her sene ilk başladığımızda otuz üç kurbanla başlamıştık abi. Yani bu sene doksan bire çıktı. Ondan e, ikinci sene işte altmış üçte mi ne kaldık. Sonra doksan bire çıktı. Yani her sene e, derneğe güvenin e, güven artıyor abi.
Artıyor.
Yani bu konuda elhamdülillah bunu gözümüzle görebiliyoruz yani. Yani bu şekilde bir organizasyonumuz var. E, kooperatif meselesine gelince de e, normalde bizim kooperatifte benim e, herhangi bir üyeliğim yoktu abi. Bizim köyümüzde biliyorsunuz e, yanlış hatırlamıyorsam Özal zamanında e, Seydişehir'de üç tane kooperatif kuruluyor. İşte biri Ortakaraören'e, biri Taraşçı'ya, biri de bizim köye. E, tabii kooperatif, e, Ortakaraören'deki kooperatif bildiğim kadarıyla şu anda çok güzel çalışıyor. E, yani bize köylülerimiz, bazı büyüklerimiz e, geçen sene e, bir şeyle geldi, teklifle geldiler. Ya başkan e, derneği nasıl ayağa kaldırırsan şu kooperatifi de ayağa kaldır dediler. Tabii biz de bu şeye, e, isteğe karşılıksız kalmadık. Bu şekilde bir yola çıktık. İnşallah bu ayın on sekizinde bir olağanüstü genel kurulumuz olacak. O zaman aktif bir şekilde göreve geleceğiz. Tabii göreve geldikten sonra e, Ketenli ile alakalı, bölge ile alakalı ciddi düşüncelerimiz var. Yani orada kooperatif ayağa kaldırıp daha sonra da ya Seydişehir'de ya da Konya'da kooperatif üzerinden ciddi bir ticari faaliyet yürütmeyi planlıyoruz. Ee, işte ne yapacaksınız dersen e, abi, işte ilk önceliğimiz Ketenli'de hayvancılık üzerine bir faaliyet yürütmeyi düşünüyoruz. Ee, bir süt üretimle alakalı bir tesis kurmayı düşünüyoruz.
Tabii şu anda mevcut üyelerimiz e, sağ olsunlar e, bize güveniyorlar. E, şu anda vefat eden üyelerimiz var. Varislerine bu ayın otuz birine kadar süre vermiştik. E, varisleri, üyelikleri işte bize güvendikleri için herkes o, o telaş var şu anda. Herkes üyeliğini devralmak için çabalıyor.
Telaş var. Evet.
E, işte bu işlemler bittikten sonra yönetimi de resmi olarak aldıktan sonra orada Ketenli'de, öncelikle Ketenli'de neler yapılabilir? Bunu tartışacağız. İşte e, ilk başta bir süt toplama merkezi oluşturmayı düşünüyoruz abi. O civarda beş tane köy var. O civardaki köylerden kooperatif adına bir süt toplama merkezi oluşturmayı düşünüyoruz. Daha sonra o bölgede neler yapabiliriz? İşte çilek üzerine, patates üzerine e, neler yapılabilir? Bu konular nasıl geliştirilebilir? Kooperatif üzerinden bunu yürüteceğiz. E, senin de devamlı e, dile getirdiğin işte halı doku-, dokumacılık olayı var. E, sen devamlı bana söylüyorsun ya şu konunun üzerine bir dur diye. Yani ticari faaliyetleri e, dernek üzerinden değil de kooperatif üzerinden yapacağız abi inşallah.
Evet, evet.
Tabii bunu e, zamanla bunları e, siz gibi değerli büyüklerimizle, abilerimizle istişare edeceğiz. Ben e, şimdiye kadar bütün işlerimi istişare ederek geldik abi buraya kadar. Yani ne yapabiliriz, ne edebiliriz, ne yapsak daha güzel olur. Hep istişare diyorum abi ben. Yani e, ama başta da söyledim. Şimdi tek benlik olan bir şey değil abi bu. Bu kooperatifin ileride bir yerlere gelmesi için ya da işte bu derneğin şimdiye kadar bir yerlere geldiği sadece tabii biz bir e, önderlik, liderlik yapmaya çalışıyoruz. Ama e, bunda hemşerilerimizin, yönetimdeki abilerimizin, kardeşlerimizin, esnaflarımızın büyük emeği var. Yani ben asla şimdiye kadar ben yaptım, ben ettim demedim abi. Hep biz dedim. Çünkü gerçekten biz başardık.
Biz olmalı.
Aynen.
Tabii biz olmalı.
Yani e, bu desturla yola çıktık ve elhamdülillah da az önce söylediğim gibi Allah'ım hep önümüzü açtı Enver abi.
Peki son olarak izleyicilerimize söyleyeceğim bir şey var mı?
Abi e, ben öncelikle Seydişehir Gündem ailesine, sizlere e, böyle bir röportajda imkan verdiğiniz için, böyle bir röportaja beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. E, biz, ben şahsım olarak da, Ketenli Derneği olarak da, şimdi Seydişehir'in bir haber portalısınız. E, Seydişehir'imiz için, Seydişehir'in e, yani biz artık, ben şahsım da az önce başta söylediğim gibi, e, ben gerçekten e, Seydişehir sevdalısı birisiyim. Seydişehir'den hiç kopmadım. E, Şunu söylemek istiyorum. Seydişehir'imiz için, Seydişehir'deki vatandaşlarımız için ben her zaman maddi manevi hem şahsım olsun hem derneğimiz olsun her zaman hemşerilerimizin yanında olduğumuzu belirtmek isteriz. Ve yine söylüyorum, hemşerilerimizle bizi buluşturduğunuz için de sizlere de çok teşekkür ediyorum abi. Allah razı olsun. İnşallah daha güzel faaliyetlerle hem hemşerilerimizi yurt içinde yurt dışında onurlandırır, gururlandırırız. Çünkü Ketenli Seydişehir'imize bağlı bir belde, mahalle. Yani güzel faaliyetlerle ismimizi duyurarak hem yerel basında hem ulusal basında derneğimizin ismini duyurarak hemşerilerimizi gururlandırırız. Buradan tüm hemşerilerimize de bu tarz konularda derneğimize, şahsımıza güvendikleri için sizlerin huzurunda da teşekkür ediyorum abi.
Bize böyle güzel bir günde vakit ayırdığınız için biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi.
Çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
İyi günler değerli gündem okuyucuları.